Yalnız ben sana bir şey diyeyim mi? Bu bra her gün video atmaya devam ederse bu işin boku çıkar ha. Bak şimdiden söyleyeyim mi, adamın gözleri falan bozulmuş zaten. Merhaba oyun severler. Bugün sizlerin karşısında yine Erangel'dan Nova Robne yedi. Elimde bir arbelat ve bir pompeli. Seni pompelemek isterim. Seni yanımda götürmek isterim. Seni arbelatlamak isterim. Nasıl zıplayarak kaçtın oradan? İkinci arbelatımı asla boşa gitmesine izin vermeyeceğim. Çık ortaya, işte bu kadar. Şimdiye mükemmel bir şeysin sen. Aa, sen bunların dördüncüsü müsün hangara girenin? Sen şu hangara girenin dördüncüsün. Dur. Onu bulup geliyorum, hepinizi kirli birden alacağım. Bayılıyorum Acun Bey squad timleri birden yok etmeye. Hocam lütfen zorluk çıkartma. Hepsini kaldırman. Bir sürü dert. Gel gel oğlum gel. Mükemmelsin. Ahmetciğim hiç canını sıkma. Bir professional gamer öldün. Evet arkadaşlar, şimdi hızlı bir şekilde lootumuzu yaptık yapmadık. Siktir et. Kaska zırha ne gerek var amına koyayım. Pushla. Bak gördüm seni. Seni de gördüm. Seni de alacağım. Bak sen bana sen çok zor olacaktı çünkü kaskım var artık. Artık kaskım var ve sadece pompelim yok. Ne yapıyorsun? Silahını çek, silahını. Ne yapıyorsun? Böyle oyun mu oynanır ya? Var mı senin arkadaşların? Bekleyelim mi? Vallahi hocam sanki bunun arkadaşları var gibi. Gel gel abicim gel. Göstermiyorum şu anda ama ben böyle saklanarak oynamaktan nefret ederim. İsmi de A Q'ymuş. A Q sen de bunun arkadaşı olacaksın ha. Hepiniz betersiniz birbirinizden. Bu nasıl nickler? Bir şey hitap edemedim resmen size. Ama çok tatlı öldünüz biliyor musunuz? Hocam bunların dördüncüsünü bulmakla zaman kaybedemem. İleriden de sesler geliyor. Nerede ses orada ben. Arkadaşlar şimdi siz çok daha zorlanacaksınız çünkü hem kaskım hem zırhım var. Yani sizi çok tehlikeye atabilirim. Aa sıktı. Bak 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 dillenmiş bu be. Sıkabiliyor bu. Hocam buna buna bu göstereceği yok. Buna bombayla öldüreceğim bunu. İzleyin. Bomba atmayı da özledim. Nereden geliyor ses? Sanki biraz sağa geçtin gibi ha. Orada mısın? Evet evet oradasın. Öl. Aa, şimdi ahlaksızlığın diz boyuna geçtin sen. Bu yaptığın hiç hoş değildi. Şunu ağzının içine yer misin? Şimdi mükemmelsin. İsmi de korona karmaymış. Hocam karmaya inanmam, koronaya inanırım. Bu yüzden tedbirimi alıyorum. Her gün ateşimi ölçtürüyorum an anal tarafından. Merhabalar beyefendi. Kaskını da vurmazdım bilseydim üçüncü seviye olduğunuzu. Şimdiki arkadaşların işi daha zor çünkü kask gücüm var. Ama adam bitmesin lütfen. Gerçekten oyuncu aramaktan ciğerim soldu bugünlerde. Aa uzaklarda aramam. Görüyor musunuz beni? Aa, en uzaktakini öldürelim. Bunu öldürürsek gerisi kolay. Hocam, hocam, hocam menzilden çıktınız yalnız. Geliyorum, tamam, sakin olun, üstünüze doğru geliyorum. Bu arada susturucu bulmam mükemmel olmuş. Şu anda nereden sıktığımı anlayabileceklerini sanmıyorum. Beyefendi sabit durun. Gerçekten çok zor işim. Lazerle üç yüz metreye sıkıyorum ya. Evet, evet. Yedin.
Ya ama artık sen de sal kendini. Ben bu kadar yeten vallahi ölürdüm. Kit bastı galiba. Şu anda Esra'cığım özür dilerim. Bir saniye arkadaşını vurayım. Vallahi senin olduğunu bilsem vurmazdım. E, D M'den bu arada Instagram'da yazmayı unutma. iki yüz bin takipçi olur Instagram'da. Hadi lütfen e, ellere kuvvet. Bu arada seni birisi kaldırmaya gelir çünkü sen bir kızsın. Aynen tahmin ettiğim gibi. Erkek olsan kimse iplemez. Kız olunca silah milah bırakır koşarlar. Sen ona sıkıyor musun bir saniye? Yok yok, takım arkadaşı bu. Ya Esra kusura bakma, senin alacağım artık, arkadaşın kaldıracak yoksa sen bunların üçüncüleri misin? Ama çok açıktasın. Söyleyeyim sana, çok açıktasın. Bak bu kımıl kımıllık fazla. Aba ne uğraşıyorsan. Öl. E, ölmen gerekiyor ama yani. İki S K T iki sıkar yesem ben vallahi ruhumu teslim ederim ya. Bu neymiş hocam ya? O illa beni biraz daha şov yaptırmanı. Sen buraya geri mi döndün? Sen arkamdan mı sıkıyorsun? Gel. Sen de gel. Oğlum hiç fark etmez. Aa, bak bir de bug'ları kullanıyorsunuz. Kayanın arkasına geçiyorsunuz ya. Hocam yaptığınız gerçekten ayıp. Bu arada az önceki kolsuzluğunuz beni çok mutlu etti. İnsan o kadar sıkıp da nasıl vuramaz? Evin içinden çık hadi çık. Lan açıktayım çık. Abi nasıl bir gamerlıksa bu. Nasıl bir ihanetse sen ne yapıyorsun? Bekle önce şunu öldüreyim bu. Bu çok kendine güvenen bir arkadaşımız. Rahmi. Rahmi mi? Allah. Sen ee şimdi konuş. Nereye doğru konuşacaksın Metin? Metin. Gerçekten bu Türk kardeşlerim de Azerbaycanlıymış lan. Hiç fark etmez. Hepsinde böyle bir arkadan vurma gibi hainlik hissediyorum. Abi Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur diyorum. Lütfen kendinize gelin diyorum. Hocam bu arada seni de gördüm orada. O pencereden alacağım o beynini. Ama önce arkadaki Metin miydi? Ya bak arkadaşım burada kıvranıyor. Ne gerek var bunları yaşamanıza? Sen ne yapıyorsun orada? Sen asla benim bot da olsan kilimi çalamazsın. Bak arkamdan da sesler geliyor hocam. Burası çok karıştı ha. Lütfen iner misin? Seni bir öldürüp gideceğim. Evet gördüm seni. Aynen böyle çıkamazsın, çıkamazsın, oradan kaçamazsın. Rahmi'nin ölmesine çok üzüldüm. Rahmi Gülsu. Lütfen beni izleyerek biraz da oyunu geliştirmeni rica ediyorum. Hocam şu yukarıdaki sese odaklanacağım. Çünkü bana kar sesi gibi geldi. Yani siz ne duydunuz bilmiyorum ama kar M yirmi dört gibi bir ses duydum ben. Hemen önce onlara fokuslanacağım. Aşağıdakiler iki kişi ise birbirini kaldıracak derken Polat Alemdar'ı vurdum arkadaşlar. Kurtlar Vadisi bitti. Yapma sen arkada çıktın. Recep. Recep Kurtlar Vadisi artık bitti. Kurtulduk artık Kurtlar Vadisi'nden. Sonunda bitirdim, ben bitirdim. Hani ölmüyordu Polat Alemdar, al işte öldü. Hocam hiçbir şey şu Polat Alemdar'ın kili kadar beni mutlu etmemiş daha. Vallahi mutluluktan gebereceğim. Şuradaki buggy'yi alıp bir tur lootlara bakalım, öyle gidelim. Gerçekten çok lootsuzum şu anda ya. Ne kit var ne ağrı kesici. Bak vallahi Polat Alemdar'da kar doksan sekiz varmış ha, tahmin ettim. Tahmin ettim abi. Bu arada hala kit ve ağrı kesici bulamadım. Umarım hemen bulup rushlamaya devam edebilirim abi. Hocam burada bir drop'umuz var. Hemen bunu hızlıca alalım. Kaskımız zırhımız üç ama. Gerçi zırh üç değilmiş. Yine de yaralı ve yine D B T. Allah'ım şunu oyuna kim ekledi ya? Yemin ediyorum kit çıksa daha çok sevinirdim şu an. Kitim yok. Aha orada bir araba. Hocam araba varsa adam vardır dedim. İki kişi bana bakıyor bak.
Baba nereye bakıyorsunuz siz? Bu hangi filmden? Dur sabit durmaya devam et öyle. Ya şunun tatlılığına bakar mısın Moamo? Çok tatlı bir şekilde sen de öldün. Hocam bunlar gerçekten hiç zorlamadan öldürdüm. Bu bayrak nerenin bayrağı ya? Hocam her seferinde ben şu bayraktan birilerini öldürüyorum ama neresi olduğunu bilmiyorum. İzliyorlarsa buradan like atıp abone olsun onlar da lütfen. Bambi'den bile bir saniye ses var. Araç sesi. Vallahi araç geliyor hocam. Gelsin. Gördüm. Bekle. Taramaya devam. Taramaya biriniz düşseniz yeter benim için. Biriniz düşseniz yeter diyorum, hızlı kırk gibi. Hepiniz yaşıyorsunuz. Sen gittin. Sen gidicisin. Uf ne spreydi be. Ulan sıkar da buradan vurmazsın. Buradan vurmazsın. Sen yemeliydin bunu. Sen... Aa ışınlanıyor. Hocam ışınlanıyorsunuz ama böyle olmaz ki. Oo bunlar benden fazla hareket ediyor. Ben o arkadaşım size yalnız kaldırtmam. Tam şu an şuradasınız. Evet. Sakinliğini koru. Öldü o. Sen bana mı sıkıyorsun? Hadi sıkışalım gel. Gel ağzını burnuna. Oo erkeğime bak. Hocam kit bulmadan da bence ben bu oyunu bitiririm. Bu arada çok tatlı yedi ağzına. Ben böyle ağzına yiyenlere bayılırım. Evet gösteriyorsun. Birlikte sen bana sıktın. Sıra bende. İşte bu kadarsın. Yusuf Pro. Yusuf Pro. Bak yine aynı var bayrak. Mısırlı olabilir misiniz? Sen ne yapıyorsun? Senin ne yaptığını bilmiyorum. Evet çok güzel bir şekilde yedin yine. Ama bu kaçıncı işiniz ya? Gerçekten üstünüze puşlamam mı gerekiyor illa öldürmem için? Çünkü bunu yaparım ve zevk alırım. Evet gösteriyoruz, yine yiyoruz, yine kaçıyoruz. Ama ben artık gerçekten sinirlerim bozuldu. Asma düştü. Asma yaprağı düştü arkadaşlar. Annenize söyleyin. E, pazara gidemiyor biliyorum ama asma yaprağı ucuza. Devamı var. Devamı var. İsterseniz getiririz. Hocam seni düşürürsem geliyorum. Asma seni bir daha düşürdüm. Sonundaki inşallah otuz birdir. O asmanın sonundaki otuz birdir. Artık puşlamam gerekiyor. Yani sıkıldım. Aslında güzel bir kapışmaydı. Güzel gidiyorduk. Nerede hata yaptık biz dostum? Hiç bilmiyorum. Hocam bugün bombayla çok adam öldürdüm. Bir kısmetiniz yok mu sizin de bombadan yana? Şöyle bir tutar mıyız? Düşersen müthiş olur yalnız. Evet, harikasın. Asmayı üçüncü düşürüşüm arkadaşlar. Adam gerçekten oyunu bırakacak benden sonra. Takım arkadaşı o Yusuf ölmüyor. Yusuf şurada olabilir misin acaba? Şurada olabilirsiniz beyefendi. Burada olabilir misiniz? Ah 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 kuzum. Bak bunun da canı gitmiş, bu da kit basıyor bak. Ya gerçekten kıyamam ben bunlara. Ya siz, siz bunu hak edecek hiçbir şey yapmadınız. Gerçekten benim ahlaksızlığım. Hocam alana girdim ama millet birbirini katlediyor. Ben göremiyorum kimseyi. Neredesiniz? Bak orada çatışmayın lütfen, beni bekleyin. Lütfen ne olursun ya. Bak bunun önünde de engel var. Bak görüyor musunuz? Yemiyor. Allah kahretsin. Hocam ne olur birbirinizi katletmeyin. Vallahi geliyorum. Lan yüz metre kaldı. yüz metre daha koşacağım. Abi birbirinizi niye böyle katledersiniz ve ben niye vuramıyorum size?
Ya böyle böyle bir şanssızlık olmaz. Hocam ne olur öldürmeyin artık birbirinizi. Adam kalmadı be. Ne hızlı kırıkmışsınız be. Bak hala birbirlerine sıkıyorlar. Allah sizin de belanızı ver. Lan yapmayın bir, bir oyun. Allah sizi kahretmesin. Adam kalmadı oyunda, alt kalsın son adamı da öldürecektiniz. Yakıştı mı sekiz kişi orada birbirinizi katlettiniz? Geliyorum. Hoş mu arkadaşım, burada deli gibi adam ararken hepiniz birbirinizi katlettiniz. Sonuncuyu bana yerlerde aratıyorsunuz. Nerede? Buradasınız. Bitti işte oyun. Hoş mu yani bu yaptığınız? Hoş! Barış bra! yirmi iki kill. Tabii ki one man squad. Yeter. Tam yirmi iki kill aldık ve bence sakin sessiz bir oyuncu. Çok vurduğumu biliyordum ama üç bin iki yüz hasar gerçekten iyi. Ve gerçekten hiç kit batmadan da canım oyunu bitirdim. Lan demiştim yani kit, gel belki orasını montajda koymayabilirim. Koydum sayın. Kit batmadan bitiririm ben bu oyunu dedim, vallahi bitirdim. Güzel bir oyun oldu. O son sekizliği yakalamam lazımdı, yakalayamadım ya. Şanssızlık arkadaşlar. Her zaman daha fazla kill için elimden geleni yapacağım. Ve daha fazla video atmak için like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.